İkizler Burcu nasıl aşk yaşar ve aşık olur, bunu anlatacağım. İkizler Burcu aşkı eğlenceli, hareketli ve merak uyandırıcı bir şekilde yaşar. Flört etmeyi severler, partnerini zekasıyla etkiler ve rutinleşen bir ilişkiye tahammül edemezler. Sürekli yeni deneyimler yaşamak, partneriyle sohbet etmek, gülmek, eğlenmek ve birlikte keşfetmek onun için aşkın en keyifli tarafıdır. Peki ikizler ayrıldığında nasıl olurlar? İlk başta umursamıyormuş gibi görünebilirler fakat zihni durmadan o ayrılığı analiz eder. Sosyal hayatına daha çok yönelir, yeni insanlarla tanışarak dikkatini dağıtmak ister. Duygusal olarak derin bir bağ kurmuşsa eğer içten içe işte bu ayrılık onu zorlayabilir ama bunu pek belli etmeden hayatına devam edebilirler. Bağlılık ve güven konusuna geldiğimizde İkizler Burcu özgürlüğüne düşkündür ve fazla sahiplenici partnerden işte korkar ve kaçarlar. Kıskanılmayı sevmez ve kendisi de kıskançlık yapmaz. Güven ilişkisi kurulduğunda sadık kalır fakat fazla sıkı kurallar onu ilişkiden uzaklaştırabilir. Peki sevgili ikizler kiminle evlenir? Onun temposuna ayak uydurabilecek zeki, eğlenceli, bağımsız bir partnerle uzun vadede mutlu olurlar. Monotonluktan hoşlanmadığı için dinamik ve sürekli yenilenen bir ilişki ona iyi gelir. Hava burcu terazi ve kovada, ateş burcu ise Koç ve yayda ikizlerin enerjik ve değişken yapısını en iyi şekilde uyum sağlayacak burçlardır. Bu burçlarla hem eğlenir hem de özgürlük alanı korunan bir şekilde aşkında yürür gider sevgili ikizler. Eğer bu videoyu beğendiysen sevgili ikizler bir takibini alırım.